Dostlar, zamirleri bitiriyoruz. Geldik otuz dördüncü dersimize. Bu dersimizle birlikte ek düzeyinde zamirler ve zamirlerin yapısı, bu konuları işleyeceğiz. Örnek soru çözümlerine bakacağız ve zamirler konusunu tüm yönleriyle bitirmiş olacağız. Haydi siz kitabınızı ayarlayın, ben de notlarımı çağırayım. Dersimize başlayalım. Dostlar, notlarımız da geldi. otuz dördüncü ders. Bu dersimizde ek düzeyinde zamirler ve zamirlerin yapısını görerek zamirler konusunu tamamlayacağız. Peki size düşen kitaplarınızdaki soruları eritmek. Ben size gerekli zamanı veriyorum dostlar. Öyle her gün her gün her gün video atmıyorum. Tabii her gün videolar geliyor ama bu kitabın konu anlatımı serisinde size zaman aralıkları veriyorum. Bu zaman aralıklarında lütfen biraz sorularla baş başa kalın. Öyle film izler gibi lütfen bu işi götürmeyin. Gerekli öğrenme gerçekleşmez. Hele böyle okuma tembelliğine yöneliyorsanız soruların bir kısmı, yarısı, şurası, burası falan bunlara girmeyin sakın dostlar. Biraz emek harcamanız lazım. Biraz o masanın başında saatlerinizi harcamanız gerekiyor. Evet değerli dostlarım, bu kitabı İşler Kitap Evi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. Oradan da kitabı temin edebilirsiniz. Haydi dilerseniz konumuza başlayalım. Şimdi bir önceki dersten hatırlayacak olursanız biz zamirleri iki gruba ayırmış, sözcük düzeyinde zamirleri de işlemiştik. Şimdi ek düzeyinde zamirlerimiz var. İlgi zamiri ve iyelik zamirleri. Esasında biz bunu sözcükte yapıda işlemiştik. Bak dönüp dönüp sözcükte yapıya gidiyorum, görüyorsunuz. Sözcükte yapı dil bilgisinin temelidir dostlar. Burada da aynı şeyleri göreceğiz. Adı değişmiş olacak sadece. İlgi eki demeyeceğiz de ilgi zamiri. İyelik ekleri demeyeceğiz de iyelik zamirleri diyeceğiz esasında. Biraz da örnek soru çözeceğiz ve konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. Şu uyarımızı bir daha yapalım dostlar. Soru kökünde özellikle istenmediği müddetçe ek düzeyinde zamirler zamir olarak alınmaz. Yani aşağıdakilerin hangisinde zamir vardır yoktur, bizi sadece ilgilendiren sözcük düzeyinde zamirlerdir. İşte bu parçada kaç tane zamir vardır? Sadece sözcük olanları sayacaksınız. Soru kökünde ek düzeyinde zamir ifadesini görürseniz, ilgi zamiri, iyelik zamiri ifadesini görürseniz, evet o zaman ek düzeyinde zamirleri arayabilirsiniz. Evet, ilgi zamiriyle başlayalım. İlgi zamiri ki ekidir dostlarım. Belirtili ad tamlamalarında adın olmadığı yerde, yani tamlananın yerine kullanılan bir ki ekidir ve daima bitişik yazılır. Örneğin benim evim demem de benimki derim bakın. Ki ev sözcüğünün yerini tutar. Ev sözcüğünün yerini tuttuğu için zamirdir.
Kendinden önce bakın ilgi hali eki tamlayan eki var. Onun içinde ilgi zamiridir. Yani senin araban demiyorum. Bakın ki araba sözcüğünün yerine geliyor. Yerine geldiği için zamir, sen, senin. Bak şurada ilgi durumu eki var. İlgi durumu ekinden sonra geldiği için de ilgi zamiri. E dolayısıyla ilgi zamiri dediğimiz ki kıymetli dostlarım ilgi hali ekiyle kullanılır sürekli. Benimki, seninki, onunki, bununki, şununki. Bak kendinden önce mutlaka bir ilgi durumu eki olmak zorundadır. Bu ek bir çekim ekidir ve daima bitişik yazılır. Biz bu eki yapım eki olan sıfat yapan ki ile karıştırmayalım dostlar. Sıfat yapan bak adı üstünde. Ev sözcüğü isim, evdeki koltuk sıfat oldu. Yarın sözcüğü zarf, yarınki maç sıfat oldu. Öte sözcüğü yer yön zarfı, öteki bina artık sıfat oldu. Ki sıfat yapan ek genellikle dakıdeki şeklinde kurulur dostlar. Ha, dakıdekisiz de kuruluyor ama genellikle evdeki, yoldaki, arabadaki, sıradaki bu dakıdekiyi gördün mü yapıştır geç. Sıfat yapan ektir diye. E dilimizde bir de bağlaç olan ki vardır ki bu bir sözcüktür dostlar. E bunu zaten ilgi zamiriyle ve sıfat yapan ki ile karıştırıyorsan taş olursun. Yani tövbe estağfurullah. Bağlaç o zaten ayrı yazılır dostlar. Yani ayrı yazılır, vurgulu söylenir değil mi? Ha bir de simbohçan vardı. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysa ki, halbuki, çünkü, meğer ki. E bunların da ilgi zamiri ya da sıfat yapan ek olma ihtimali yok değil mi? Bağlaç olanı zaten karıştırmıyoruz. Bak taş olursunuz ona göre. Bağlaç bambaşka bir şey. Onu zaten karıştırmıyoruz. Ama şu özellikle ilgi zamirine ve sıfat yapan ki'ye dikkat edelim. İlgi zamiri adın yerine geliyor. İlgi hali ekinden sonra geliyor. Sıfat yapan ek ise eklendiği sözcükten sıfat türetiyor. İlgi zamiri bir çekim ekidir. Sıfat yapan ek ise bir yapım ekidir. Dikkat. E gelelim iyelik eklerine ki gördük iyelik zamirleri. Bir varlığın ya da kavramın kime ya da neye ait olduğunu gösteren ekler tamlanan ekleriydi. E o zaman hocam bak iyelik ekleri, tamlanan ekleri, iyelik zamirleri. Üçü aynı şey. Yaz bunu kenara. İyelik, iyelik zamirleri ve tamlanan ekleri. Bunların hepsi aynı şeydir. Yani benim evim diye tamlama kuruyorsun. Bak evim iyelik eki aynı zamanda iyelik zamiri. Senin konuşman diyorsun, tamlama kuruyorsun, iyelik eki aynı zamanda iyelik zamiri. Bak dikkat et, fiilimsiler üzerine de gelir. Fiiller üzerine gelmez. Fiilimsiler üzerine gelebilir. Mesela onun yürümesi. Bak yürüme fiilimsi. Onun yürümesi derken evet burada.
E hocam o zaman bir sözcük iyelik eki almışsa başına benim, senin, onun getirebiliyor muyum? Ona bakarım. Ya da düşüncemiz, bizim düşüncemiz, kararınız, sizin kararınız, dersleri, onların dersleri şeklinde tamlamayı kurabiliyorsan, yani başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsan orada iyelik eki, iyelik zamiri, tamlanan eki var demektir. Şu benim, bak buradaki eklere dikkat, senin, onun, bunlar tamlayan ekidir. İlgi durumu ekidir. Bize tamlanan eki lazım. Evim, konuşman, yürümesi, düşüncemiz, kararınız, dersleri gibi. Bu tablonun bir benzeri şahıs eklerinde vardır ama şahıs eklerinde şuradaki sözcükler fiildir. Ve zamirlerimiz de benim, senin, onun diye çekimlenmez. Ben, sen, o diye çekimlenir. Ben gittim, sen gittin, o gitti şeklinde çok farklıdır birbirinden, dikkat. Evet bak işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek biçiminde zamir yoktur? İşte burada arayacaksın ek düzeyinde zamirleri. E bakalım aklıma yeni geldi. Benim aklım, şurada iyelik ekini gördüm. İyelik zamiri vardır dedim, eledim. Peki hocam başka var mı? Dünkü olayı, neyi olayı, bu belirtme hali eki. Sana anlatmayı, neyi unuttum? Anlatmayı, bu da belirtme hali eki. Yok, başka yok. Sabaha doğru gölün buz tutma olasılığı. Bak gölün olasılığı, buz tutma olasılığı, onun olasılığı. Bak şurada tamlanan eki, iyelik eki var. Eledim. Arkama önüme bakmadan arkam benim arkam benim önüm. Evet, iyelik eki var. Bu törene katılanlarınkinden biraz da diğerlerini ayıralım. Dikkat. Kendinden önce bak ilgi hali eki var. Bu törene katılanların yemeğinden biraz da diğerlerini ayıralım dememiş de adın yerine ki'yi kullanmış. İlgi zamiri geçtim. Akşamki yemek yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Bu sıfat yapan ki'dir hocam. Akşamki yemek bana çok ağır geldi. Sanırım daha da yemem. Dolayısıyla cevabımız bu. E hocam sanırım iyelik eki değil mi? Olur mu? Sanmak fiilidir bu. Sanmak, sanır, geniş zaman eki. Ben sanırım, bu şahıs ekidir. Dikkat. Yemem, ben yemem şahıs ekidir bu. İyelik ekleri benim, senin, onun diye çekimleniyordu. Çok dikkat, sakın ha sakın şahıs ekleriyle karıştırmayın. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelelim zamirlerin yapısına. Şimdi sözcükle yapı konusunu işledik biz. Sözcüğün yapısını basit dedik, türemiş dedik, birleşik dedik. Oysa zamirlerin yapısında basit zamirleri ve birleşik zamirleri konuşacağız. Türemiş zamir diye bir kavramdan bahsetmeyeceğiz. Çünkü türemiş zamir diye bir zamir yoktur. Anca ve anca zamirden türemiş sözcük vardır. O da zaten başka türlerde kullanılıyor. Göreceğiz, anlatacağım bu videoda. Zamir yapısı dendiği zaman ya basit olur hocam, yani yapım eki almamış bir zamir bulacağız. Ya da birleşik olur, yani iki kelimeden oluşan zamir bulmamız gerekecek. E basit yapılı zamir yapım eki olmayacak dedik. O zaman zamirleri bulalım. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar. Neredesin, nerede soru zamiri.
Arıyorum yıllar var ki ben onu, evet baktığımız zaman iki tane zamir. Aşığıyım beni çağıran bu sesin. Hocam ek düzeyinde zamirlere bakmadınız, gerek yok. Yani ne dedik? Ek düzeyinde zamirler zaten yapı olarak incelenmez de. Zaten aranmıyor. Ek düzeyinde zamir bizden özellikle istenmesi lazım. Şimdi nerede, ben, o, beni. E baktığımız zaman hepsi basit yapılıdır. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Üzerinde herhangi bir yapım eki yok. Nerede derken bulunma hali eki, sin derken ek eylem almış, onu derken belirtme hali eki, beni derken belirtme hali eki. Bunların hepsi çekim ekidir. Dolayısıyla sözcüklerin yapısı basittir dostlarım. E birleşiğe bakalım, iki sözcükten oluşacak dedik. Bunların birkaçını çöpe atalım. Belgisiz zamir. Seneye birçoğunuz üniversiteli olacak. Belgisiz zamir. Partiye gelenlerin hiçbiri bizi tanımıyor. Belgisiz zamir. Birazını da babama ayıralım yemeğin. Belgisiz zamir. Ha, o zaman birleşik yapılı zamirler belgisizlerden oluşuyor. Doğrudur hocam. Ama illa <clears throat> belgisiz olacak diye sınırlamayalım. Farklı da olabilir ama belgisiz, belgisiz zamir aramanız yeterlidir birleşik arıyorsanız. E birkaçını birkaç, birçoğunu birçok, hiçbirini hiçbir, birazını bir ve az. Bak iki sözcükten oluşmuş. Dolayısıyla birleşik yapılı zamirdir diyeceğiz. Peki hocam niçin türemiş zamir yok? Çünkü zamirler yapım eki almaz. Hocam hiç mi almaz? Ya alır, alır ama aldıktan sonra zamir olarak kalmaz. Ya isim olur, ya sıfat olur, ya zarf olur. Yani türünü kaybeder. E o zaman türemiş zamir diye bir ifade yok. Zamirden türemiş sözcük vardır. Örneğin ben şahıs zamiri, sen şahıs zamiri, kim soru zamiri. Bunları yapım ekli kullanalım gelin. Bencil insanları sevmem. Bak yapım eki ekledim. Nasıl insanlar? Bencil insanlar sıfat oldu. Oraya sensiz gidemem. Bak yapım eki ekledim. Nasıl gidemem? Sensiz gidemem. Zarf oldu. Yeni kimlikler dağıtılmış. Kimlik. Yapım eki ekledim. Kimlik artık nedir? Bir kartın adıdır. İsim oldu. Ha, türemiş zamir yok. Zamirden türemiş sözcük vardır. Hocam sorularda çıkıyor mu? Çıkabilir. Zamirden türemiş. Bence önce şu bencil kelimesini arayın. Genelde bunu sorarlar. Sensiz, bensiz, kimlik bunlar da çıkabilir ama genelde şu bencil. Bazen zamirden türemiş fiil sorarlar. Mesela ben benimsemek, değil mi? Benimsemek. Bak ne oldu? Fiil oldu mesela. Biz buraya isim, sıfat, zarf dedik ama fiil de olabilir. Örneğin bu karşımızda olan sözcükte olduğu gibi. Konuşamadım niyeyse. Benimsemek mesela fiil de olabilir. Evet, örnek bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerde geçen zamirlerin hangisinin yapısı ötekilerinden farklıdır? Bu sıcaklar derken bu sıfat. İnsanların birçoğu tarlada çalışmak zorunda kalıyordu. Evet. Hepimizi bir tutar, herkese saygılı davranırdı.
Bizim okuldan bir iki arkadaşla karşılaştık sinemanın girişinde. Akşam akşam bu parkta ne işiniz var ki sizin? Şu bu park sıfat, ne iş, hangi iş sıfat, geçtim. Siz. Bu konuyu daha sonra seninle, seninle görüşeceğim. Bu konu sıfat. Evet, zamirleri bulduk. Hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır? Evet, cevabımız A seçeneği. Bir çok, değil mi? İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yapılı. Ama hepimizi, herkese basit yapılı. Bizim basit yapılı. Sizin basit yapılı. Seninle basit yapılı. E hocam bu senin ile değil mi? İki kelime birleşmiyor mu? Hayır. Edatları bu anlamda kelime olarak düşünmeyeceksiniz. Edatlar kelimeyle öbek kurar. Yapı kurmaz. Öbek kurar. Burada bir edat öbeği vardır. Tamam. Dolayısıyla burada birleşik yapı yok. Basit yapı vardır. Unutmayın. Peki bir sorumuz daha var. Ö S Y M gibi. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. Birden fazla iyelik zamiri, yani iyelik eki. Öyküden çıkarılacak ders öykünün etik yönü, onun yönü derken bir. Tema ile etik birbirinden farklı iki unsurdur. Tema yazarın bakış açısı, onun açısı iki. Evet. Birleşik yapılı zamir. Bak şurada hemen birbirinden diye bir sözcük gördüm. Birbirinden. Bak bu nasıl oluşmuş biliyor musun? Biri biri, iki tane sözcük birbiri şeklinde belgisiz zamirdir ve birleşik yapılıdır, doğru. Basit yapılı zamir. Hemen bakalım. Yansıtırken falan filan geçtik. Bu bakış sıfat geçtim. Yazar hayata ilişkin gözlemlerini ve deneyimlerini esas alarak herhangi bir görüşü geliştirir. Herhangi bir görüş bu sıfattır. Okuyucu kendisi için kendisi. Evet, baktığım zaman basit yapılı mı doğru. İşaret zamiri, ilgi zamiri. Devam edelim. Kendisi için bir anlam ifade ettiği, inandırıcı bulduğu için bunu, neyi, bunu, bak işaret zamiri, evet, kabul edebilir ve bu görüşteki dakıdaki yer mi Anadolu çocuğu yemez. Bu sıfat yapan ki'dir. Bazı kısımları reddedebilir. Başka hiçbir yerde ki zamirini görmedik. Ki görmedik zaten. Bir tek burada var. O da sıfat yapan ki'dir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, yine bir sorumuz var. Aşağıdakilerin hangisinde bir zamir başka bir zamiri anlam yönünden pekiştirmiştir? Bak bu ifadeyi gördüğün an bil ki kendi zamirinden bahsediyor hocam. Kendi. Bunun başka bir zamiri pekiştirmesini. Bakalım. Zarara kendi rızasıyla gidene merhamet edilmez. Kendi rızası, yanında başka bir zamir yok. İnsan her şeyden önce kendinin dostu olmalıdır. Başka bir zamir yok. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma, yanında zamir yok. İşin sonunda başarısız olmayı sen kendin istedin. Ha, şimdi oldu bak. Sen istedin demedi de sen kendin istedin. Evet, yanındaki zamiri pekiştirdi.
Hasta çocuk üç gün uyuduktan sonra ancak kendine gelebildi. Yanında bir zamir yok. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Evet, bir sorumuz daha var. Yine Ö S Y M gibi. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez? Birdeki işaret zamiridir. Bu kişilere yazma yeteneği yanında bu kişiler oldu mu hocam? Bu kişiler. Nedir bu? İşaret sıfatıdır. Bunlara dese zamir olurdu. Evet, cevabımız bu. İkideki zamir değildir. Evet, depresyona daha açıklar. Evet, bu derecelendirme zarfıdır. Açıklar, daha açıklar. Bu daha, en, çok, bunlar derece anlamında kullanıldığında derecelendirme zarfı olur. Evet, bu da doğru. Hocam zarf falan biz görmedik ki. E tamam ya, alıştırıyorum sizi. Alıştırıyorum. Siz şu biri gördünüz mü? Benim için önemli olan o. Devam. Üçteki belgisiz zamirdir. Devam edelim. Bu yüzden kimileri Ali, Ahmet, Mehmet bilmiyoruz kim olduğunu. Belgisiz zamir. Dörtteki dönüşlük zamiridir. En uç noktaya gidip kendini, kendi, evet dönüşlük zamiri. Beşteki iyelik zamiri almış isimdir. Bakalım. Kimileri de depresyonla, alkolle ve akıl hastaları. Bak dikkat hocam. Akıl hastaları, hastaları. E bu belirtisiz ad tamlaması. Bu tamlanan eki. E, tamlanan eki eşittir iyelik eki. Yani iyelik zamiri. E, hasta sözcüğü de isim. E tamam, iyelik zamiri almış isimdir. Bu da doğru. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Evet, bir sorumuz daha var. Yine Ö S Y M gibi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir zamir hem iyelik hem hal eki almıştır? Hmm. Hem iyelik eki alacak üstüne, yani iyelik zamiri, hem de hal eki alacak. O zaman zamirleri bulalım. Bana kalırsa edebiyat eserleri okurların arzusuna göre biçimlendirilmelidir. Yazarı tanımadan eserini okumak okurun kendisine yapacağı en büyük haksızlık olur. Bu anıtı ziyaret etmeyen bir tek ben mi kalmıştım şu koca İstanbul'da? Şu koca İstanbul bu sıfat. Televizyon programlarında sunucuların göz önünde bulundurulması gereken kurallar vardır. Sunucuların göz önünde bulundurması gereken kurallar vardır. Burada zamir zaten yok. Şairin de bir kişiliği vardır. Tutum ve davranışları, seçimleri toplumsal yaşamda karşı durdukları, yazdıklarına yansıyacaktır. E burada da zamir yok. Dolayısıyla şu D'yi ve E'yi eleyelim. Evet, A'da, B'de ve C'deki zamirlerin altını çizdik. Ne istemişti? İyelik eki. Kendisi, onun kendisi. Kendisi ne? Yönelme hali eki. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Bana, bunda sadece yönelme hali eki var. E ben sözcüğü zaten kök durumunda, üzerinde herhangi bir ek yok. Evet, Ö S Y M gibi bir sorumuz daha. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi bütün yazarların kendine sorduğu bilinen kalıplaşmış bir sorudur bu. Bu işaret sıfatı mı?
İşaret zamiri mi? Kalıplaşmış bir sorudur bu. Bu soru dese sıfat olurdu. Ama bu işaret zamiri. Onun için şu işaret sıfatı bir dursun bakalım. Cevap muhtemelen o. Şimdi bütün yazarlar derken dikkat et, bütün yazarlar. Bütünü deseydi zamir olurdu. Bütün yazarlar, evet bu belgisiz sıfattır. Yazarlar çoğul isimdir. Evet doğru. Kendine derken dönüşlülük zamiridir. Doğru. Kendine sorduğu bilinen kalıplaşmış soru. Nasıl soru? Kalıplaşmış. Nasıl soru? Bilinen soru. Nasıl soru? Sorduğu soru. Bak üç tane sıfat fiil var. Tek bir isme gelmiş. Hocam görmedik daha. Olsun. Alışıyoruz. Kulaklarımızı alıştırıyoruz. Tamam. Evet. Sen şunu gör, benim için yeterli. Şuradaki işaret sözcüğü sıfat mı zamir mi? Hocam zamir. Tamam, bunu görmen benim için yeterli. Şunlara kulaklarımızı alıştırıyoruz. Sıfat, fiil falan. Tamam. Yavaş yavaş bunları da öğreneceğiz. Evet kıymetli dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, beğeni, paylaşım yani destekleriniz için bir teşekkür ederim. Zor olmasa gerek dostlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Haydi kitaplarınıza gidiyorsunuz. Zamirler sorularını eritiyorsunuz. Yapamadığınız soruları anlamaya çalışıyorsunuz ve geliyorsunuz, sıfatlarla devam edeceğiz. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.